Sofralarınızın yıldızı olacak, akşam yemeklerinizi zenginleştirecek nefis bir kebap tarifi paylaşmak istiyorum. Şehzade kebabı. Denerseniz mutlaka memnun kalacağınıza eminim. İsterseniz çok uzatmadan hemen yapılışına geçelim. Öncelikle kuşbaşı doğradığımız 1 kilogram dana etini düdüklü tencereye alalım. Etlerin üzerine geçecek kadar suyu ilave edelim. Tencerenin kapağını kapatmadan bir süre kaynatalım ve üzerinde biriken köpükleri bir kaşık yardımıyla alalım. Daha sonra düdüklünün kapağını kapatalım. Orta ateşte buhar çıkıncaya kadar pişirmeye başlayalım. Buhar çıkmaya başladıktan sonra düğmesini aşağı doğru indirelim ve kısık ateşte 10 dakika pişirelim. Bu arada uygun bir kap içerisine alacalı soyup iri küpler halinde doğradığımız 5 adet patlıcanımızı alalım. Üzerine bir miktar tuz serpelim. Patlıcanların üzerine yeteri kadar suyu ilave edelim ve 20 dakika bekletelim. Bu şekilde tuzlu su içerisinde bekleyen patlıcanların hem kararmasını önleriz hem de acılığını gidermiş oluruz. Sürenin sonunda düdüklü tencerenin havasının çıktığını mutlaka kontrol ederek dikkatli bir şekilde açalım ve etlerin suyunu süzelim. Daha sonra diğer taraftan suyunu süzdüğümüz patlıcanları kağıt havlu ile kuruladıktan sonra kızdırdığımız sıvı yağda hafif rengi dönünceye kadar kızartalım. Patlıcanlarımız fırında da pişeceği için çok fazla kızartmanıza gerek yok. Yeteri kadar pişen patlıcanları yine kağıt havlu üzerine alarak fazla yağının süzülmesini sağlayalım. Diğer taraftan uygun bir tavaya 3 yemek kaşığı sıvı yağ alalım. Yemeklik doğranmış 2 adet soğanı ilave edip soğanlar hafif pembeleşinceye kadar kavuralım. Doğranmış 4-5 tane sivri biberi de ekleyerek kavurmaya devam edelim. 4-5 diş sarımsağı ilave edelim ve 1-2 tur karıştırarak kavuralım. 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber ve yeteri kadar tuzu ilave ederek karıştıralım. Dilediğiniz farklı baharatları da kullanarak lezzetlendirebilirsiniz. Son olarak haşlayıp süzdüğümüz etlerimizi de ekleyip güzelce karıştıralım ve ocağı kapatalım. Fırın kabımıza kızarttığımız patlıcanları boşaltarak ezmeden nazikçe düzeltelim. Ben burada yuvarlak büyük boy borcam kullandım. Dilerseniz toprak güveçte veya uygun farklı fırın kaplarında da hazırlayabilirsiniz. Üzerine etleri ilave edip her tarafına eşit olacak şekilde güzelce yayalım. Soğan, domates dilimleri ve sivri biber ile dilediğimiz şekilde süsleyelim.
Yemeğimizin sosu için bir kap içerisine 1 yemek kaşığı domates salçası ve 2 su bardağı sıcak et suyunu alarak salça çözülünceye kadar karıştıralım. Dilerseniz biber salçası veya yarı yarıya domates ve biber salçasını karıştırarak da kullanabilirsiniz. Hazırladığımız salçalı sosu yemeğin üzerine gezdirelim. Ardından 180 derece fırında biberler ve domatesler pişinceye kadar yaklaşık 20 dakika pişirelim. Dilerseniz şehzade kebabını küçük porsiyonlar halinde de hazırlayabilirsiniz. Yanında pilav ve cacık ile sunabileceğiniz lezzetli mi lezzetli şehzade kebabını mutlaka sıcak sıcak servis edelim. Ayrıca tarifi denerseniz yorumlardan mutlaka yazın. Fotoğraflarınızı Instagram'dan Nefis Yemek Tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkürler.